Merhaba. Ee, bugün e, cep telefonuyla yanlışlıkla yan çekilmiş bir videoyu e, nasıl düzeltebileceğimizi göstereceğim. E, bununla ilgili e, Avidemux programımız var. Bunu kullanacağım. Ancak e, daha önce e, videomuzun dosya uzantısı hakkında bilgimiz yoksa kısaca e, uzantısını nasıl görebileceğimizi görelim. E, herhangi bir klasöre girip düzenle, klasör ve arama seçenekleri, görünüm, e, bilinen dosya türleri için uzantıları gizleyip pasif edip uygula, tamam deyip çıkıyoruz. E, artık dosyamızın uzantısı M P dört olarak görünüyor. E, şimdi e, önce videomuzu açarak nasıl göründüğünü bir bakalım.
Gürcistan uyruklu olan Leyla Ünlü isimli bir bayanla evlendim. Bu sebepten dolayı benim evimde kurulu bulunan şu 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 numara.
Görüldüğü üzere e, videomuz e, yan çekilmiş. E, bunu şimdi Avidemux programıyla düzelteceğiz. Programı açıyoruz. File, dosya, Open, aç. Dosyanın, yani videomuzun bulunduğu yer neresiyse oradan, benimki masa üstünde, açıyoruz. Çıkan uyarıyı onaylayarak video ekrana geliyor. Şimdi video copy, kopyala bölümünden e, videomuza uygun kodeyi seçiyoruz. M P E G dört uzantılı bir videoydu. Burada e, ses M P dört olmadığı için aynı kalacak ve e, çıkış formatını yine çıkarak burada M P dörtü onaylıyoruz. E, buradan filters, filtrele, rotate, rotaya girerek istediğimiz açıyı ayarlıyoruz. E, ön izleme bölümüne girerek bakabiliriz. Kapattıktan sonra file, dosya, yine e, kaydet, kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz.
Dosyamıza isim vererek kaydet diyoruz ve sürenin e, dolmasını bekliyoruz. Evet, videomuz oluştu. Programı kapatabiliriz. Ee, ekrana video ismi verdiğimiz video ismi geliyor ancak burada dosya uzantısı gözükmüyor. Bunu kendimiz elle yapacağız. Yaptığımız e, dosya uzantısı M P dörttü. Buraya da M P dört yazarak dosya uzantısını oluşturuyoruz. Ve görüldüğü gibi video ekrana geliyor. Bunu tekrar videomuzun e, düzelip düzelmediğini kontrol edeceğiz.
Gürcistan uyruklu olan Leyla Ünlü isimli bir bayanla evlendim. Bu sebepten dolayı benim evimde kurulu bulunan şu şu
Videomuz e, başarılı bir şekilde istediğimiz yönde düzelmiş. Ancak dosya uzantılarını açık bırakmıştık. Bunları tekrar gizlemekte fayda var. Çünkü herhangi bir yeniden adlandır dediğimiz zaman e, dosya uzantıları bozulma durumu var. Bunun için tekrar herhangi bir klasöre girerek düzenle, klasör ve arama seçenekleri, görünüm, bilinen dosya türleri için uzantıları gizle diyerek uygula, tamam deyip çıkıyoruz. Evet, e, gördüğümüz gibi e, dosya uzantısı e, gizlenmiş durumda. E, videomuz da düzeldi. E, Windows yedi işletim sistemi veya X P normalde e, M P dört uzantı videoları seyrettiriyor, gerekli kodekler yüklü olduğu zaman. Ancak e, seyredemiyorsanız e, ücretsiz indirilen e, V L C Media Player programıyla da M P dört uzantılı videoları seyretmemiz mümkün. Program her türlü video uzantılarını seyrettirebiliyor. Evet, yapacaklarımız bu kadar. Hoşça kalın.